Merhaba sevgili Burç TV takipçileri. 2020 yılını konuşurken sıradaki burcumuz Terazi Burcu. Evet sevgili teraziler, 2020 yılına genel bir bakış için kartlarınızı çekiyorum. Sevgili teraziler, kartlarınıza baktığımda birçok plan yapacağınız, hatta bu zamana kadar yapmış olduğunuz planlarınızla alakalı da eyleme geçeceğiniz bir yıl olacağını görüyorum. Birçok doneler topladınız, birçok fırsatlar çıktı karşınıza. Bunları artık fırsata çevirme zamanı. Bunları artık yani hani daha size manevi ve maddi anlamda yarar sağlayacak duruma geçirme zamanı gibi gözüküyor. Bol bol yolculuklar var sevgili teraziler 2020'de. Özellikle uzak yerlere, farklı ülkelere yapacak olduğunuz geziler görüyorum. Bu yıl içerisinde hakkaniyetli olmaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü adalet kartınız sizin yani yanlış yaptığınız zaman ya da kendi mantığınızın dışında davrandığınız zaman zarar göreceğinizi söylüyor. Özellikle de çevremizdeki insanların gazına gelmekten kaçınmamız gerekiyor. Yani çok sakin bir şekilde karar vererek, düşünerek davranalım. Çünkü aksi halde olaylar hep olumsuz bizim için sonuçlanacak. Yani çok fazla şansımız yanımızda değil. Bu yüzden mantıklı davranmamız gerekiyor. Eğer mantıklı seçimler yaptığımız bir dönemde olursak da önümüz açık. Fakat böyle işleri çok şansa bırakabileceğimiz bir yılda değiliz. Şimdi maddiyat ve iş hayatımızdan bahsetmek istiyorum. Önceki senelerde biraz zorlanmış olabiliriz. Hem çalıştığımız yerlerde hem de maddi durumumuz olarak. Fakat Şubat ayından sonra yükselişe geçiyoruz. Ben iş değişikliği şansı olanların, iş arayanların yeni fırsatlarla karşılaşacaklarını görüyorum. Bu fırsatları denemekten, adım atmaktan korkmayın. Yani bazı ufak detayları önemsemeyin. Atıyorum işte iş yerinin evinize uzak olması gibi. Yani fırsat elinize geçtiği anda adımı atın, gerisi hızlı bir şekilde ilerleyecek gibi gözüküyor. Maddi durumumuz önceki senelerde biraz sallantılı gitmiş olabilir. Bu da bizim aşırı eli açıklığımızdan ve birazcık düşünmeden para harcamamızla ilgili. Neyse ki bu sene içerisinde dengeleri sağlıyoruz, borçlarımızı hafifletiyoruz. Yani tam anlamıyla artıya geçip para biriktirme modunda olmasak bile Aslında yani en azından borçlarımızı ödeyip düze çıkabilecek pozisyona girdiğimizi görüyorum. İş hayatında hedeflerimizi belirledikten sonra önümüz çok açık. Sadece amaçsız olmamamız, amaçsız olmayalım. Amaçsız olmadığımız sürece zaten hani fırsatlar çok güzel ve bunlara adım atmak, ilerlemek bizim için kolay olacak. Zorlanacağımız bir süreç olmayacak açıkçası. Ve bu başarımız bize para da sağlayacak. Hani sadece ünvan ya da sadece alkış şeklinde de dönmeyecek bize. Sağlık durumumuza bakacak olursam biraz böyle hasta olmaya müsait olduğumuz bir yıl 2020. Yani hani daha bağışıklığımız düşük olabilir. Yani böyle tehlikeli hastalıklar değil de ufak nezleler, gripler. Hani böyle sanki çabuk başımız ağrıyacak, çabuk etkileneceğiz bazı şeylerden. Hani bununla alakalı da ben hani bir vitamin olabilir, hani giyinmemize, beslenmemize dikkat etmek olabilir. Küçük önlemlerle bu hastalık süreçlerini kendimizden uzaklaştırmamız gerektiğini düşünüyorum. Aile yaşantımıza bakacak olursam da ailedeki erkek karakterlerle ilgili abilerimiz, kardeşlerimiz, babalarımız, yani daha çok aslında büyük karakterler, amca, baba, dayı gibi bu insanlarla maddi bazı işlerimiz olabilir. Yani bunlar bazı miras paylaşımları, parasal konularda fikir almak olabilir, destek almak olabilir. Ama bu insanlarla para ve gündemimiz genel olarak para olacak. Ama kırıcı bir gündem olarak görmüyorum ben bunu. Hani sevgi dolu, hani böyle kavgalı, dövüşlü, davalı gibi değil de sanki hani tatlı dille ve nezaketle çözülebilecek para problemleri ya da para destekleri olacağını görüyorum açıkçası. Gelelim aşk hayatımıza. Evet, sevgili bekar teraziler. Birazcık yani özellikle yılın ilk aylarında geçmişe takılı olabiliriz, geçmişi düşünebiliriz. Özellikle dediğim gibi ilk 3 ay içerisinde geçmişten birileri gelecek gibi gözüküyor hayatımıza. Ve bir af dileme, özür dileme, bir tekrardan başlama isteği olacak. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Yani bu demek değil ki sadece eski sevgilimiz dönecek. Çok geçmişten bir insanın teklifiyle de karşılaşabiliriz. Atıyorum eski bir okul arkadaşımız, eski bir iş arkadaşımızın 2020'de gündeme gelip bize duygusal anlamda tekliflerde bulunması söz konusu olacak gibi gözüküyor ve bu durum bizim aklımıza da yatacak aslında bakacak olursanız. Yani hani bu geçmişten gelen kişi aslında bizi heyecanlandıracak ve kriterlerimize de uyacak bir insan olacak olarak gözüküyor.
Mevcut ilişkide olan terazilerden bahsedecek olursam da ilişkileri sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Hatta böyle partnerleriyle geleceğe yönelik planlar yapacaklar olarak gözüküyorlar. Ve ben şey diye düşünüyorum, yani bu maddi bir şey olabilir, bir iş ortaklığı olabilir. Bunlarla alakalı da son derece yani hani destekleyici ve her konuyu paylaşabileceğimiz güzel ilişkiler görüyorum açıkçası. Gelecek planları açısından ama çok şey değiliz, yani gelecek planları açısından birazcık daha sakin olacağız. Yani hemen bir evlilik kararı ilişkimizde vermeyeceğiz. Daha başka gündemlerimiz olacak. Dediğim gibi hayatın başka alanlarıyla ilgileneceğiz. Zaten akışta ilişkimiz son derece iyi gidiyor olacak. Evli terazilerden bahsedecek olursam da evli teraziler, hani demiştim ya 2020 yılında teraziler çok şanslı değiller diye. Aslında evlilik hayatlarında ben onların şanslı oldukları alanı bulacaklarını düşünüyorum. Yani artık partnerleriyle, eşleriyle uyumu yakaladıkları, birbirlerinin olumlu olumsuz taraflarını keşfedip artık birbirlerine nasıl davranmaları gerektiklerini bildikleri için son derece ılımlı ve son derece birbirlerine yakın davranacakları, güzel planlar, güzel gelecek planları yapacakları bir dönem olduğunu görüyorum. Çocuklar konusunda da son derece anlaşabilecekleri ve ya çocukların eğitim hayatları çok fazla gündemde olacak mesela. Çocuğu olan teraziler için gelecek planlaması yaparken özellikle eğitimle alakalı gelecek planlamaları yapacaklarını görüyorum. Biraz içsel anlamda kırık olabiliriz. Özellikle aileye karşı, yani hani geniş ailemize karşı. Zaman zaman bu konuyu takıntı yapabiliriz. Ama aslında biraz da paranoyak olmaya müsait olduğumuz bir dönem. Hani o yüzden de ben bu kırgınlıklarımızı çok fazla önemsemememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani kendimizi soyutlamak ya da çevrenin birazcık dışında bırakmayı ben çok doğru bulmuyorum. Yani 2020 yılında gerçekten de yani bir bütün olarak hem ailemizle hem de sosyal çevremizle birlikte olmak bize iyi gelecek bir nokta. Fakat biz böyle zaman zaman sanki yalnızlaşmaya daha yatkın olacak gibi gözüküyoruz. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ben hani özellikle yıl sonuna doğru her alandaki dengelenmeyi sağlayacağımıza eminim. Mesela maddi konularda da hani demiştim ya dengelenme sağlanacak, borçlar bitecek diye. Yıl sonuna doğru artık artıya geçtiğimiz, kenara para koyabildiğimiz bir dönem olacak. Daha sosyal olacağız. İlişkilerimiz artık hani bekarlar için başlamış olacak. Ve diğer zaten süre gelen ilişkisi olanlar ve evliler için de devam ediyor olacak sorunsuz bir şekilde. Yıl sonuna kadar ben ilişki problemi yaşayacak bir terazi olacağını zannetmiyorum. Bunun yanı sıra da aile ilişkilerinde birazcık mesafeli olsak da aslında yani çok ciddi sorun olmayacağını, bizim ufak tefek paranoyalarımız olacağını düşünüyorum. Sevgili teraziler, hepinize güzel bir yıl diliyorum. Sevgiler.